Sayın Barut.
Sayın Başkan, açlık, sefalet, yokluk ve yoksulluk diz boyu. Bu durum hem ülkemizde hem de dünyada böyle. Bir avuç tuzu kuru insanın dışında milyarlarca insan açlık ve sefaletin yanı sıra sömürü savaşları nedeniyle çile çekiyor. Her gün yeni savaşların, acıların, dramların ortasına uyanıyoruz. Filistin'de kardeşlerimiz can verirken Ukrayna'da Rus bombalarıyla ölüyor insanlık. Rusya'nın Ukrayna saldırısında tüm dünya nükleer tehdit nedeniyle bir kez daha ürperdi. Defalarca ülkemizi nükleer tehditlerden koruyalım, Akkuyu'daki nükleer santralden vazgeçilsin diye çağrı yaptık. AKP iktidarı ise uyarıları dikkate almıyor. Oysa söz konusu olan ülkemizin ve halkımızın güvenliğiyle ilgili. Rusya'nın nükleer tehdidiyle alakalı tüm dünya alarma geçerken İncirlik üssünde bulunduğu dile getirilen Amerika'ya ait nükleer silahlar da tartışma konusu. Gelin ülkemizi ve dünya